Arkadaşlar merhaba, elimde 345 TYT Matematik 2022 soru bankası var. Şurada arkadaşlar bunu kazıyorsunuz. Burada çözümlere ulaşmak için ve konu anlatımlarına ulaşmak için buna girebiliyorsunuz. Yoksa normal uygulamayı şu kare kodu okutup uygulamayı da açabiliyorsunuz yani. Bir de böyle yanar dönerli arkadaşlar. Kitabın çakmalarında böyle parlamıyor veya şu parlamıyor. Bunu söyleyeyim ilk başta. Arkadaşlar kitap şöyle 3 seviyeden oluşuyor. Şu yeşil testler var. Şurada gösteriyor zaten seviyesini. Ondan sonra inceleyeceğiz, bir sakin olun. Sonra şöyle mavi testler var. Hemen göstereceğim size. Aynen şöyle mavi testler var. Bir de en sonunda şöyle göstereyim, kırmızı testler var. Burada bir de şöyle söylüyor. Denemenin senaryosu diye. Burada söylüyor. Şimdi incelemeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle sorulara bakın yakından. Gördüğünüz gibi sorular gerçekten çok iyi. Yakından da gösteriyorum. Yani durdurup çözebilirsiniz soruları. Buradan devam edelim. Gösterdiğim gibi sorular yakından gösteriyorum size. Durdurup çözebilirsiniz. Sorular orta seviye arkadaşlar. Sınav ayarı sorular. Yani paragraf soruları çok uzun değil ama şu ilk 15 soru var ya, bir de geometri sorularını gerçekten çok iyi yapmışlar. Yani paragraf soruları çok şey değil. Uzun falan değil ama paragraf soruları kısa olsa da zor yani. Yani şu soru mesela zordu, hatırlıyorum ben. Gerçekten zor sorular da var. Yani mantık isteyen sorular var. Şöyle soruları görelim. Yani ilk şeylerde geometri soruları çok zor değil ama yine de güzel sorular da var yine. Şöyle mesela çizdirmeli sorular var. Şöyle güzel sorular var. Yani alın derim ama dediğim gibi fiyatı biraz yüksek. 51,5 TL. Bunu BKM'den alabilirsiniz. Şöyle bir de şey var. Konu analizi var. Hangi soruların olduğunu falan göstermiş. Bu iyi olmuş. Sonra geçelim bir de şeye geçelim arkadaşlar. Şu kırmızı testlere geçelim ama bu testler gerçekten çok zor. Şöyle sorulara da bakın. Klasik sorular da var yine ama dediğim gibi az var. Çok fazla yok. Şöyle yine klasik soru ama bunlar zor arkadaşlar. Zor testteyiz şu anda. Yani geçen seneye göre değiştirmemiş galiba. Ben inceledim. Genelde değiştirdiklerinde kapakçığında yüzde bu kadar değişti diye yazardı ama bunu da yazmamışlar. Muhtemelen değişmemiş çünkü. Yani zor istiyorsanız bence orijinal alın. Çünkü bunun fiyatı çok pahalı. Ama şöyle paragraf soruları da güzel yani.